Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilmeceli oyunu oynayacağız.
Bilmeceli oyun.
Hı.
Hadi bakalım. Kendin mi yapacaksın, bana mı yaptıracaksın?
Ben kendim yaparım.
Hadi gör.
Zaten şeyi geçtik ya. Balığın bilmecelerini.
Evet. Bu nasıl bir oyunmuş?
Bölüm seç. Heh, ta şuraya gelmiştim.
Hmm, tamam.
Dedemiz çıktı.
Deden mi?
Panaku çileki.
Bu dede mi?
Axiola bohea,
Hı.
Hmm.
Ulimagam aloyonotohoi. Reuchala, reuchelo, alongancha hoizenbelo,
Ne diyor bu dede?
Ay görünmez olunca kurbağa geçiyor.
Bela,
Durmadan bunların konuşmasını mı dinleyeceğiz biz?
Yok, ben zaten buraya kadar getirdim böyle böyle basarak.
Hmm, tamam.
Ne çıkartıyor? Şunu nasıl yapmıştım ben? Bak şunu. Teyze ilk önce nasıl yapmıştı? He, hatırladım.
Ne? Kaset mi koydun şeye televizyona?
Oyun oynayacak o.
Hangisi oynayacak? Şu ayaklarını hareket ettiren tuhaf yaratık mı?
Biz oynayacağız. Hayır. O normalde dedemiz hayal gücünde.
Hmm.
Biz oynayacağız ama normalde. Ama bak şuralar boşluk. Buralara gidemiyoruz. Oralar.
Bence biz buraya geçemeyiz. Çünkü ben hiç anlamıyorum. Sana yardımcı olamıyorum maalesef.
Anlamadım bir türlü.
Tamam, sen benim yanıma gel kızım.
Anne ben şu an buraya mı geldim buraya? Buraya mı geldim? Ama adamın evi gelince direksiyonu alabiliyoruz.
Tamam ama bu oyun.
Direksiyonu alıp ama bir şeye takmamız gerek.
Tamam, başka bir oyuna geçemiyoruz.
Mesela şu çaydanlık adamın bak şurasına. Ya da hatta şu. Bunun için onu oynamamız lazım.
O zaman o kısmını babanla falan geçsen olmuyor mu?
Oluyor.
Tamam efendim kızım. Sen.
Ben sonra zamana kadar tablet.
Bence buradan bir şey yapman lazım. Oradan çıkabilirsin bence.
Biz gerçekten.
Hayır be, dalga geçtim.
Ya niye?
Niye geçmeyeyim?
Çınar bunlar ne yapıyorlar? Biz bu oyunu niye oynayamıyoruz? Ha? Baban geldiği zaman bunu bilgisayarda oynayalım, tamam mı?
Yaşasın.
Tamam.
O zaman bu da çıkar.
Giremiyor musun? Araba yarışı dışında bir yere giremiyor musun buradan?
Girebiliyorum ama şey.
Girsene. O mesela bulmaca çözdüğümüz vardı ya, ona girsene.
Hangi bulmaca?
Şuradaki ne? Şurada gözlerini açıp kapatan bir şey var.
Kaktüs adam.
Kaktüs adam mı? O ne be?
Bak.
Ha. Bu ne yapıyor şimdi kaktüs adam?
Bunlar İngilizce mi Almanca mı konuşuyor bilmiyorum.
<laughs> Ne yapmasını söyledi? Ona bir şey yapmasını söyledi.
Yani bak.
Kaktüslerin şeylerini temizlemesini söylemiş olabilir mi?
Hı hı. O için şey çivi içme makinesi lazım bize.
Onu nereden alacağız?
Heh, işte. Kerten gördüm orada. Ateş ederken şey çim içme makinesine düşürecekler. Buraya bakarak oynuyor.
Sen de bir değişiksin. Hani nerede bu çim biçme makinesi?
Bak gördün mü orada düşürecekler. Gördün mü?
Aa, sen onları kızların seni kovalamalarını sağladın. Sana ateş etmelerini sağladın. Hadi git şimdi kaktüsü temizle o zaman. Hı hı.
Kaktüse götüreceğim. Kaktüs şöyle çok komik yapacak. Abi bak bunu yapmıştım zaten.
Hadi bakalım.
Kaset almıştım.
Ha, tamam.
Ay dur.
Ne o ne? O ne?
Ay şuraya git.
Hı.
Paraşütte asılı goblin vardı ya.
Evet.
Leylek kaçırmıştı bizi.
Evet.
Paraşüte asmıştık onu.
Evet.
Tamam o. Geç, sonra yapacağız.
Nerede oraya geçti mi? Hani nerede? Bitmedi, şey yapmadın ki. Kaktüsün dikenlerini yolmadın ki.
Anne, kaktüs kendi yoluyor. Yoluyor.
<laughs> Düştü. Sevindi mi? İyi.
Kızdı bir de. Hem seviyor, hem öpüyor, hem kızıyor.
Hı hı.
Heh. Şimdi bunu götürüp bunu veririz.
Bunlar ne yapıyor orada?
Ama ejderha gibisini, ejderha şey uçağını biz kendimiz yapacağız.
Anladım. Bunlar ne yapıyor peki orada?
Onlar da iş yapıyor işte.
<laughs> Ne iş yapıyor işte?
Bilmiyorum ne yapıyorlar ama.
Çamaşır asmışlar sanki.
Yok, çamaşır asmadı. Bunlar sadece şey. <laughs> Gördün mü? Aa, bir tane çamaşır asmışlar hakikaten. Bak göstereyim. Bak şurada.
Tamam.
Bak.
Hı hı.
Tişört asmışlar.
Evet. Şimdi sen şu anda ne yapacaktın? Burada ne yapman gerekiyor?
Şuradan geç geç.
Buradan ne yapman gerekiyor? Burada ne arıyorsun sen? Hı?
Çantamızda hiçbir şey yok gerçekten.
Gerçekten hiçbir şey yok.
Hı hı. O arkana döndü. Arkasına döndüğü zaman.
Ha, gizlenerek mi gidiyor yanlarına? Hep oradan düşürsün bir şeyler diye şey yapıyor ama bak bu sefer hiçbir şey düşmedi.
Bak düştü.
O mu düştü?
Hı hı. Gene o düştü.
O mu? Değil
Kuyruğunu kopardık.
mi?
Kuyruğu da galiba bize lazım olacak.
Hmm. Hı.
Pilleri.
Onları ne yapacak?
Şunların üstüne takacağız.
Ne olacak onların üstüne takınca?
Bakayım.
Onların üstüne takmıyor musun galiba?
Takacağım dur. Takılıyor. Bak takılıyor. Bu olmuyor. Diğerini deneyelim. <coughs>
Hmm.
Bunun rengi maviydi hatırladım.
Hmm.
Ama bunun pili bitik. Dur göstereyim.
Bitik değil bak.
Bak bitik. Bak gördün mü, pili çıktı.
Ha ha gördüm.
Dev kedi, dev kedi vardı şurada bak.
Hmm. Ay, çok da çirkin bir kediymiş.
Dev kedi. Gözleri şişman.
Gözler pörtlek pörtlek. Kurbağa gibi aynı.
Gözleri şişman kedi mi olur? Ama ben direksiyon almıştım ama nasıl aldığımı unuttum.
Sen o zaman direksiyonu almayı dene, tamam mı? Aldıktan sonra
O zaman da oynamamız lazım.
evet, o zaman sen alana kadar uğraş. Biz öbür videoda direksiyonu alıp öyle oynamaya devam edelim. Olur mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Ben direksiyon alacağım. Sonra devam edeceğiz.
Tamam. Hadi görüşürüz.